Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Çok önceden Türkçe fragmanını kanalımızda yayınladığımız ve son zamanların ilginç konularından birine sahip olan Toronto Uluslararası Film Festivali'nde prömiyeri yapılan Rüya Senaryo filmi hakkındaki inceleme ile karşınızdayım. Başlamadan önce bu videoyu beğenmenizi ve yeni videolar için bildirimleri açmanızı istiyoruz. Böylece daha iyi içeriklerde buluşabiliriz. En son nasıl bir rüya gördüğünüzü hatırlıyor musunuz? Peki en son gördüğünüz rüyada kimi gördüğünüzü hatırlıyor musunuz? Veya rüyada bir insan görseniz ve o insanı sizden hariç mesela 500 kişi daha görmüş olsa nasıl hissedersiniz? Bir de şunu sormak istiyorum. Herkesin rüyasında gördüğü insan siz olsaydınız ne düşünürdünüz? Rüya Senaryo filmi bu soruların neredeyse hepsini kurcalıyor ve izleyiciye değişik bir katarsis uygulamaya çalışıyor. Nicolas Cage, adı Paul Matthews olan sıradan bir biyoloji profesörünü canlandırıyor filmde. Bir gün aniden öğrencilerinin ve tanımadığı insanların rüyalarında belirmeye başlıyor. Tekrarlayan anksiyeteler, korku dolu halüsinasyonlar içinde insanlar bazen havaya yükseliyorlar veya dünya artları sıra çöküyor. Fakat Paul genellikle sadece kazağı ve gözlükleriyle arka planda aptal gibi geçip gidiyor veya onlara bakıp gülümsüyor. Bu rüyalar fazlalaştıkça Paul kısa sürede bir fenomen haline geliyor fakat sonrasında rüyaların içeriği şiddet ile donanınca Paul için işler iyi gitmemeye başlıyor. Nicolas Cage bir dizi tuhaf olayda iyi denebilecek bir performans sergiliyor bu filmde. Hatta Cage bu rol için oldukça uygun bir tercih gibi görünüyor, zira en son Spike Jonze'un Adaptation filminde gösterdiği performans bu rolüne benzer özellikteydi. Cage rüya senaryosunda belirgin bir masumiyetle oynuyor. Bu yüzden de insanların kendisine karşı gösterdikleri ilk tavırlarda gerçekçi bir hava yakalayabiliyor. Rüya Senaryo filmi seyirciye ürpertici güldürüler sunuyor. Görüntü yönetmeni Benjamin Loeb'in düşük açılı birçok profil çekimleri korkudan daha çok dehşet uyandıran garip bir ton yakalıyor oyuncu yüzlerinde. Birdenbire sakin bir anı bozan, birden fazla şaşırtıcı sahne değişikliği görülebiliyor ve birçok sahnede bir rüyada olup olmadığımız konusunda kararsızlık içerisinde kalabiliyoruz.
Bu yüzden de kurgunun işleyişinin sekmeden ilerlemesi izleyiciyi rahatlatıyor. Rüya Senaryo bir kitap uyarlaması değil. Konusu gibi ilginç bir şekilde bu film thisman.org isimli bir siteden uyarlama. Bu siteyi videodan sonra incelerseniz filmin ilginç taraflarını daha iyi keşfedebilirsiniz. Ayrıca bu adamı belki de siz de rüyanızda görmüşsünüzdür. Thisman.org sitesindeki verilere göre dünya genelinde binlerce insan bu adam denilen adamı rüyalarında gördüğünü iddia ediyor. Görülen adamın fotoğrafı da çizilmiş durumda. Siz de adamın yüzüne uzun bir süre bakınca rüyalarınızda belirebilecek bir yüz olduğunu hissedebilirsiniz. Şahsen ben sanki görmüş gibi bile hissettim. Aslında rüya senaryo eleştirmek istediği şeyin ta kendisi. Ancak büyük bir ifade veya büyük bir dönüm noktası olmaksızın sadece ilginç ve garip bir eğlence sunuyor. İnsanların sizi bir süper kahraman gibi hissettirmesinin en büyük zararı her an sizi bir seri katil gibi de hissettirebilecek olmalarıdır. Yazar ve yönetmen Kristoffer Borgli filmi yazmak için Carl Gustav Jung'un bilinç dışı teorilerini araştırarak onlardan ilham almış. Ayrıca Rüya Senaryo, Borgli'nin Norveç dışında çekilen ilk filmi. Bu bilginin gereksiz olduğunu düşünsem de sizinle paylaşmak istedim. Şu notum ile bitirmek istiyorum. Profesör Matthews'in söylediğinin aksine zebranın çizgileri kendisine bir miktar kamuflaj sağlar. Afrika Ovası'nın sıcak sisi içinde uzaktan bakıldığında zebranın ana hatları bulanık ve belirsiz hale gelir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.